İşte doğanın en alfa beş hayvanı. Bu liste tartışmaya kapalı. Sence hangisi bu unvanı hak ediyor? Yorumlara yaz. Ve sadece alfalar bu videoyu beğenecek. İlk olarak ayı. Kimseyle uğraşmaz. Yalnız takılır. Ama alanına giren geçmiş olsun. O bir görünce yol değiştir hayvanı. Sıradaki fil, kas desen var. Ama asıl gücü hafızasında. Liderliği bilgiyle yapar. Kriz varsa fil çözer. Onun olduğu yerde kaos yok. Sıradaki kurt, tek başına alfa olmaz. Kurt lider olur, plan yapar, sürüsünü yönlendirir. Onun dediği olur. Adeta doğanın askeri komutanı. Sıradaki gorilla. Düşün, hem iki yüz kiloluk kas kütlesi, hem de duygusal baba figürü. Ailesine dokunanı yerle bir eder. Gerçekten baba gibi baba. Ve son olarak aslan. Tartışmasız kral. Dostlar. O hala kral. Yelesi rüzgarda uçuşurken bile ben buradayım diyor. Sürünün başı, bölgenin sahibi. Yeri ayrı.